Yangın, Gülnar ilçesine bağlı Büyükeceli Karadere mevkiinde ormanlık alanda meydana geldi. Sabahın erken saatlerinde henüz neden çıktığı belli olmayan yangın rüzgarın etkisiyle bir anda büyüdü. Haber verilmesi üzerine Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı yirmi arazözlü çok sayıda ekip karadan müdahaleye geçerken, havadan müdahale için ise bir uçak ile üç helikopterin görevlendirildiği bildirildi. Mersin-Antalya D dört yüz karayolundan da görülen yangının kontrol altına alınması için çalışmaların sürdüğü kaydedildi. Orman yangınına müdahale sırasında arazözlerden biri, şarampole devrildi. Araçtan kendisi çıkan sürücü, kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Ekipler ise bölgede yangını kontrol altına alabilmek için çalışmalarına devam ediyor. Mersin'deki orman yangınına beş uçak, üç helikopter ve üç yüz işçi ile müdahale edilirken, bölgeye yakın otuz ev ise tedbir amaçlı boşaltıldı. Öte yandan bölgenin Akkuyu Nükleer Santrali'ne yakın olması nedeniyle endişenin dozu daha da artarken söndürme çalışmaları hala sürüyor. Yangınla ilgili Gülnar Belediye Başkanı Alpaslan Ünüvar da açıklamalarda bulundu. Ünüvar konu hakkında, yangın yerleşim birimlerinin çevresinde kontrol altında alınmaya çalışılıyor, ifadelerini kullandı. İşte olay yerinden görüntüler.